Farklı olarak iri memelerin sağlığı bozucu, ya mesela küçük memenin sağlığı bozucu bir etkisi yoktur ve protezin sağlık yönünden hiçbir faydası olduğu düşünülemez. Yani fiziksel sağlık yönünden, ruh sağlığı yönünden faydalı olduğu tartışmasızdır ama şimdi büyük meme aynı zamanda fiziksel sağlığı da bozabilen bir sıkıntı yaratabiliyor. Bunun tabii sınırını çizmek kolay değil. Yani gövdenin büyüklüğüyle alakalı çok iri bir yapılı hanımın iri göğüsleri olması kabul edilebilir ama orantı olarak hakikaten vücuda göre çok iri göğüsler hem orada bir ağırlık oluşturduğu için ve bu ağırlığı mecburen sütyenle omuza astığı için omuzda basılar, kolunun sinirini etkileyen bası durumları dahi olabiliyor. Boyunda, omurgada istenmeyen eğrilikler, hanımların büyük göğüsleri saklamak için öne doğru eğik dolaşmaları gibi faktörler var.